Sürekli hocalarımız bize fitness yapmayın, vücut geliştirme yapmayın diyor. Boyum kısa kalır mı? İşte boyum nasıl uzar gibi sorular geliyor. Şimdi bilimsel olarak kanıtlarla hiç uzatmadan size tüm hepsinin cevabını vereceğim arkadaşlar. Fitness'ta ne çalışırsanız çalışın boyunuz kısa kalmaz. Burada şu soru geliyor. Abi halterciler kısa, basketçiler uzun. Bunun sebebi arkadaşlar fizikte kuvvet çarpı kuvvet, yük çarpı yük diye bir olay var. Bununla alakalı. Uzun bir insanın halter kaldırması ile kısa bir insanın kaldırma şekli bir değil. Daha hızlıdır kısa olanlar. Bu yüzden halterciler genelde kısa olur. Basketçiler de tabii ki uzun. Basketbol oynamak uzatır mı diye de sorular geliyor peşine. Hayır, uzatmıyor. Peki nasıl uzayacak bu boy? Var mı yolu? Öncelikle şunu belirteyim. Birkaç santim de olsa var. Ancak unutmayın ki fiziksel özelliklerimiz genetiktir. Belli sınırları vardır. Anne ve babadan aldığımız özelliklerin bir tık üzerine çıkabiliriz. Boy uzatmadan kısıt herhangi bir spor yapın veya işte farklı şeylere bulaşın, ilaç kullanın, işte bilmem ne okuyun gibi şeyler değil arkadaşlar. Arkadaşlar, esneme yapılması boyunuzu birkaç santim de olsa uzatıyor. Postürünüzün düzgün olması, sizin böyle yerine bu şekilde durmanız hem size ufak boy avantajı sağlıyor hem de özgüveninizi arttırıyor. Peki neden hocalarınız size fitness yapmayın, işte vücut geliştirme yapmayın diyor? Bunun bilimsel olarak açıklaması şu şekilde. Çünkü sizin çocuk ve genç yaşta yapacağınız bu hareketler öğreticiniz, yani fitness yardımcınız, hocanız her ne ise çok iyi veya uzman değilse, hareketi size yanlış gösterirse ve siz yanlış teknikle yaparsanız sakatlanma riskiniz var. Ve bu tür sakatlıklar sizin gelişiminize engellemeye kalmaz, hayatınız boyunca sorun olarak da yer edinebilir. Bu yüzden vücut geliştirme yapmayın diyorlar. Yani kısaca boy kısaltma gibi durumu yok. Sadece yanlış bir teknik veya yanlış hareketleri yapmanız sizin sakatlığınıza yol açabilir. Bu yüzden çok ama çok dikkat etmelisiniz. Sizlere kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve sağlıklı günler dilerim.